Merhaba arkadaşlar, bugün sarımsaklı çıtır patates halkaları yaptım. İlk önce tereyağımızı böyle bir buçuk yemek kaşığı ya da bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı eritiyoruz. İçerisine sarımsağımızı ekliyoruz ve kavuruyoruz. Ben patatesim az olduğu için bir diş sarımsak ekledim. Kavuruyoruz. İçerisine yarım su bardağı kadar su ekliyoruz. Daha sonra iki buçuk yemek kaşığı kadar un ekleyip kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum. Daha sonra maydanozlarımı ince ince doğruyorum. Doğradığım maydanozları patatesimle ve kavurduğum unla birleştiriyorum. İçerisine tuz atıyorum. Nişasta atıyorum ve elimle yoğuruyorum. Böyle yumuşak hamur kıvamında olacak. Ne ele çok yapışacak ne de çok cıvık olacak. Orta kıvamda olması gerekiyor. Eğer sizin çok cıvık olduysa birazcık nişasta veya un ekleyebilirsiniz ya da çok katı olduysa birazcık su ekleyebilirsiniz. Güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra yağlı kağıdımızı serelim. İsterseniz streç film de serebilirsiniz. İsterseniz elinizle de şekil verebilirsiniz. Ben kolay olsun diye böyle bir yöntem denedim. Bu tarif çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Özellikle kahvaltılarda ketçap, mayonez ya da işte istediğiniz sosla çok güzel tüketebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben böyle halka halka şekil verdim hamuruma. Evet, şimdi halkalarımızı yağda kızartıyoruz. Çıtır çıtır oluyor. Diğer halkamı da atıyorum ve bütün halkalarımı atıp güzelce pişiriyorum. Evet, şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.